Beni bir an önce özgür bırakmalısın.
Seni anlıyorum. Sadece bir aynanın içine hapsetmekte kalmadı, sihirli kalemini ve mürekkep kabını da çaldı ve çekip gitti yani. Ha?
Dalga geçmenin sırası değil Zafer. Beni hemen serbest bırak diyorum sana.
Hayır, hayır, hayır. Bunu neden yapayım ki? Dinle. Sen doğru zamanı buldun ve Alaaddin'i yakalamak için kurnazlığını kullanarak onu ele geçirdin. Ve sonra da o da doğru zamanı buldu ve kurnazlığını kullanarak seni buraya hapsedip elinden kaçtı işte. Ben, ben bu durumda ne yapabilirim ki? Seninle daha fazla işim kalmadı. Ben gitmeliyim biliyorsun, kız kardeşim beni bekliyor. <laughs> Ne var?
Hayır Zafer! Sihirli kalemimi ve mürekkep kabımı getir.
Hmm.
Hikayemi yeniden yazman gerekecek.
Bak bak, benim gibi alçaklar hikayeleri her zaman mahveder. Biz onları yazmayız. Anladın mı? Pekala. O zaman güle güle.
Hayır Zafer! Zafer! Beni bu aynadan kurtar!
Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hiçbir şeye çalışmıyorum. Sadece yapmam gerekeni yapıyorum. Senin anılarına bakıyordum. Şimdi sadece sana benzemiyorum. Aynı zamanda senin anılarının da sahibiyim. Artık bir farkımız yok. Sen sensin ve ben de benim. Farklıyız. Anladın mı?
Aman Allah'ım, hangisi gerçek sahip?
İkisi de dövüşürken saçları için endişeleniyor.
Şu anda benim gerçekten hiçbir fikrim yok çocuklar.
Neler oluyor burada?
Yeter. Daha fazla bekleyemem. Senin Hader olduğunu biliyorum. Bu bana sarıldığın için.
Ne yapıyorsun Yasemin? Haklısın Yasemin. Beni dinle, bir tokat daha at. Yasemin, ona dikkatlice bak. Gerçekten prens olduğunu mu düşünüyorsun? Evet öyle. Prensler böyledir işte. Anne. Oğlunu çok iyi tanıdığına eminim. Yani o kişi benim. Ben gerçek Alaaddin'im. Bunu nasıl kanıtlayacağım ki? Anne, hatırlıyor musun? Ben beş yaşındayken sen hastalanmıştın ve yatıyordun. Ben de sana tatlı yapmıştım. Yanık olduğunu biliyorum ama sen yine de sanki dünyanın en lezzetli tatlısıymış gibi yemiştin onu.
Ben Alaaddin olmasaydım bunu nereden bilebilirdim?
Alaaddin.
Anne! Anne! Ben on iki yaşındayken bana panayırdan tahta bir kılıç almıştın. Adını Hamim koymuştum. Hep yanımda taşırdım onu ama sonra bir gün kılıcımı kaybettim ve bütün gün ağladım. Sonra sonra sen bana yeni bir kılıç yaptın. Ne kadar mutlu olup sevindiğimi hatırlıyor musun anne? O tahta kılıcı ne kadar sevdiğimi hatırlıyorsundur, öyle değil mi? Eğer Alaaddin olmasaydım bunu nereden bilebilirdim anne, öyle değil mi?
Allah'ım, başım dönüyor, bayılacağım şimdi.
Kesin şunu. Şimdi kimin gerçek Alaaddin olduğuna karar vereceğim. İkinizi de test edeceğim. Testi geçen kişi gerçek Alaaddin olacak.
Test mi?
Ben hazırım anne. Ben hazırım anne.
Ben burada durmaya devam edeceğim. İkiniz de ellerimi tutacaksınız ve beni kendinize doğru çekeceksiniz. Kazanan testi geçecek. Gerçek Alaaddin o olacak. Ancak bu şekilde gerçeği bulabilirim. Çünkü bu testi nasıl geçeceğini sadece benim oğlum bilebilir. Test şimdi başlıyor. Hadi.
Ben kazandım. Gördün mü? Ben gerçek Alaaddin'im. Hepiniz gördünüz değil mi?
Şimdi derhal defol buradan. Annem yanımda benim. Senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Defol git buradan. Ha, anne.
Sen gerçek Alaaddin değilsin.
Aman Allah'ım.
Gerçek Alaaddin o.
Ama ama anne, e, onun gerçek olduğunu nereden?
Çünkü o sadece kazanmak istiyordu. Ama o, onun için ben sınavdan her zaman çok daha önemliydim. İkisi de beni kendine doğru çekti. Ama ben biliyordum. Oğlum benim canımı acıtmaya dayanamaz asla. Sınavı umursamadan elimi bırakacağını biliyordum ve o da düşündüğüm şeyi yaptı. Alaaddin. Aynı yüz ve aynı anılar. Ama bu dünyada sadece böyle bir adamın tatlı bir kalbi olabilir. O da oğlumunki. Sen böyle bir kalbe sahip olamazsın.
Aha! Nereye gidiyorsun? Bu kadar oyun yeter Heyder. Burada durmaya devam et. Eğer büyü yapmaya kalkarsan bil ki seni gerçekten mahvederim.
Aferin Cino. Artık bu dolandırıcı bizi tekrar kandıramayacak. Çünkü bundan sonra Alaaddin özel bir yüzük takacak.
Yasemin.
Konuşacağız. Ama bu sahtekarın işini halletmemiz gerekiyor önce.
Yasemin. Gerçekten de sen o yüzüğün tüm sorunları çözeceğini mi düşünüyorsun? Ne aptalca bir şey bu.
Ben Alaaddin'in düşüncelerinin ve hikayesinin sonucuyum. Kimse beni yakalayamaz ya da öldüremez, tamam mı? Anladın mı beni? Ayrıca şimdi de onun yerini almak için başka bir yol bulacağım. Bu kitabı yakacağım.
Bekle.
O haklı. O sadece bu hikayenin bir karakteri. Bu şu demek.
Hikaye bitene kadar yaşayacak. Hikayenin sonu onun sonu olacak.
Benim kitabım. Evet, senin kitabın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.